Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi Godzilla etkinliğinde tam 8 tane yumurta kaldı. Bugün bu 8 yumurtayı tamamlamaya çalışacağız. Şu an aktif hiç kimse yok. Bir tek ben varım. Ben büyük ihtimal bir 8'e 7'ye kadar getiririm. 3 taneyi de başka birisi açar. Bunun ne kadar zamanı kaldı ona bir bakalım. Etkinliğin bitmesine bir gün kaldı arkadaşlar. Bugün son gün. Yani yarın son gün. Şimdi Godzilla etkinliğinde güzel oynanabilecek bir karakter seçeceğim. Godzilla etkinliğinde Surge, Albay Ruff ve Rico'yu çok kullanıyorlar. Çünkü Rico'nun mutasyonu da varsa bir sürü yerden sekiyor. Bir sürü çok fazla sekiyor atışları. Aynı zamanda Albay Ruff da öyle. Ben ilk maçta Rico'yu seçeceğim. O zaman hadi başlayalım. <clears throat> Evet, şu an ölmüyor arkadaşlar. Ya da ben kazmayayım. Evet, ben kazmayayım. Arkadaşlar çok kazmayayım değilmişim. Tamam, aldık onu. Videoyu tam böyle saniyeli tutmaya çalışacağım. Sıfırlı saniyelerde ya da sıfıra yakın saniyelerde falan tutmaya çalışacağım. Şu an adamlar önde ve bize saldırı yapıyorlar ama defansa gelen kimse yok. Ben hemen geleyim. Bilerek sektirerek atıyorum çünkü yıldız gücüm var. Ya da at gitsin ya, ne olacak. Ultinin hepsi tutarsa tutmadı. Çok yaklaşmak da istemiyorum. Çünkü Rico çok vuruyor şu an. Şu Godzilla'yı öldürdüm. Godzilla'yı öldürdük. Ve kazandık arkadaşlar. Çok ilginç bir şekilde bizim şehrimizin canı birken onlarınki 2'ydi. Ay bizim onlarınki 0'dı ve yendik. Çok değişik bir şekilde yendik.
Şimdi başka ne seçebilirim? Dynamike seçip bir taktik deneyeceğim. Bu en kenara gidip bir delik açıp oraya gireceğim. Oradan da etrafa ateş edeceğim. Böylelikle hem şehre hasar vereceğim. Tabii karşıda Dynamike yoksa ve tamam, atıcı bir karakter yok ve zıplayabilen bir karakter de yok. Ama tek sorun Frank'in arkalardan ateş edebilmesi. O biraz sorun olacak gibi gözüküyor. Bir de ben Dynamike oynamayı biliyorsunuz çok seviyorum ama maalesef 20 rank yapamadım hala Dynamike'ımı. Uzun süredir istediğim bir şeydi bu ama hala beceremedim. 18 rütbede kaldı Dynamike. Atamadım, alamadım ikisine de. Bir daha denedim. Olmadı. Bir daha şuraya. Oğlum Max çok hızlı koşuyor ya. Bir de bu terbiyesizin şey canı var. Sonsuz canı var. Arka oğlum niye? Oğlum gidip Godzilla'yı alsanıza. Tamam, ben alacağım Godzilla'yı. Godzilla olmak istemiyorum ama alacağım yine de, yapacak bir şey yok. Godzilla olmam lazım. Geçemiyorum. Neyse. Bak o terbiyesiz kaçacak oradan ya. Of. Çok sinir bozucu bir şey. Neyse. Öldürmeye çalışacağım. Ama yakalayamıyorum. Şey gibi. Rico öldür. Ha, helal olsun be emmi be. <clears throat> Adam şu an çok fena yeniliyoruz. Galiba karşıda Kushaveti var. Kushaveti bildiğiniz gibi çok iyi bir oyuncu. Kushaveti durdurulmaz bir oyuncu kendisi. Kushaveti'yi bilenler bilir. Kushaveti kraldır, gerisi yalandır. Al sana bombe. Abi ne yapayım ben, defans mı yapayım yani? Ne istiyorsunuz benden? Ya vur vur abi. Helal lan. Helal lan. Vur oğlum, vur vur vur. Vurun. Hayır. Alamadık onu. Dur, bir tarayalım Godzilla'yı. Bir de böyle tarayalım. Çok iyi. Şimdi bir de böyle tarayalım. Orayı patlatabilirsem çok iyi. Evet. 16'ya düşürdük. 16 Bursa. Bursa'dan selamlar. Ben de Bursa'da oturuyorum. Abi Godzilla'yı niye almıyorsunuz? Bizim takım biraz değişik çıktı yani.
Çok bot bir takıma denk geldik. Kushaveti. Karşıda Kushavetili Frank var. Kushaveti'den dikkat etmeliyiz. Evet, Max'e öldüm ulti atayım derken. Hadi be, 7 canları kalmış. Alırız. Tamam, bu maç bizde. Bu maç bizde değil. Adamlar hasar vermiyor şu an. Bizimkiler. Tam vermeye devam ediyorlar şu an. Ya oğlum Rico sen vallahi delirmişsin ya. Frank ne yapıyorsun Frank? Karıncaları mı vuruyorsun Frank? Adamların canı bir kaldı. Hep şu an saçma sapan farklarla adamları yeniyoruz hala. Bu arada Dynamike bayağı düştü benimki. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Aha tamam bitti. 3 tane ender, 3 tane yumurta açacağız şimdi. Şimdi serçe parmak sağ, serçe parmak sol, serçe parmak sağ, serçe parmak sol. Serçe parmak yukarı, serçe parmak yukarı, serçe parmak yukarı, serçe parmak aşağı olmadı. Tamam. Dirseğimle açacağım. Dirsek sağ, sağ. Hiçbir şey çıkmadı. Parmağımla açacağım. Normal parmak. Hep sağ, hep sol, sol, sol. Ah be, destansıda kaldı. Ya ben böyle şey oluyor. Destansıda kalınca bir seviniyor insan. Hani bir gizemli. Aha bir tane daha var. Tamam. Bu sefer hep sola. Hep sola vuracağım. Destansı hadi bir gizemli. Yes. Hadi bir efsanevi gizemli de kaldı. Ne çıkıyor? Ve Tick'in kostümü çıkıyor. Kral Yengeç Tick çıkıyor arkadaşlar. Evet. Ve eşiğe ulaşıldı arkadaşlar. Godzilla bazı alıyoruz. Evet. Şu an Godzilla baz gördüğünüz gibi eşiğe ulaşıldı ve alıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü pin geliyor. Ama bende bazın hiper şarjı yok. Hemen seçelim. Gördüğünüz gibi büyük bir şok yaşıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bende galiba kırmızısı. Benim diğerinde kırmızısı da vardı. Davet edelim hemen. Can Muhammed Salah'ı ve geldi. Gördüğünüz gibi şu an kulüpteki herkes aldı ve çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İzleyelim bakalım. Deneme mağarasında falan oynuyordur bence. Evet, zaten orada oynuyor. Godzilla oynuyor Buzz. Herhalde herkesin ilk Godzilla bazıdır. Gördüğünüz gibi. Ben de hemen pinlerimi düzenleyeyim Godzilla bazda. Evet arkadaşlar. Bugün bunu hedefliyorduk <laughs> ve Godzilla bazı alabildik. Bu neymiş? Bakalım. Bunu sevmedim.
Klasik, çok klasik. Bir tane şunu koyalım. Tamam. Bir tane bu olsun. Bir tane öfkeli olsun. Bir tane de böyle ağlayan olsun o zaman. Buradan bu kalsın. Buna da bunu koyalım mı? Yok ya, kalsın bu da. Evet, biz de deneyelim bir Godzilla Buzz'u o zaman. Buradan dene, eğitim alanına girelim ve deneyelim. Gördüğünüz gibi Godzilla Buzz. Hiper şarjda gördüğünüz gibi böyle bir şey dönüşüyoruz. Çok delice bir şey gerçekten. Böyle çok güzel bir kostüm. Buradan çıkalım ve videomuzu da bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz burada sonlandı. Gördüğünüz gibi Godzilla Buzz'ı aldık. Hedefimiz buydu. Gerçekten güzel bir kulübümüz var. Benim sınıfımın kulübü. Evet, gördüğünüz gibi bunların hepsi bizim sınıftan galiba, öyle biliyorum. Ya da öyle de değildir. Şöyle Godzilla yumurtasına bakalım. Ben 11. sırada 52 yumurta açmışım ve Junior Jamur 73 tane yumurta açmış. Gerçekten helal olsun. Ve kulübümüz tam 205.000 kupa, 349.000. Ay pardon, çok pardon. 205.349 kupa. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir kadroya sahibiz. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.